Herkese merhaba. Nazarca Örgü Modelleri YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu iki tane çok güzel renkle şahane kolay, çok şık duran bir e, Tunus işi model anlatımı yapacağım sizlerle. E, iki renk kullanacağım ben ama e, siz tabii ki de yapacağınız ürüne göre istediğiniz kadar renk kullanabilirsiniz. İsterseniz tek renkte yapabilirsiniz. Dilerseniz elinizde arta kalan ipleriniz varsa bu şekilde e, değerlendirebilirsiniz. E, battaniye olabilir, yelek olabilir, hırka olabilir. Tüm alanlarda çok rahat kullanabileceğiniz bir model. E, çok fazla lafı uzatmadan, sizi de çok fazla meraklandırmadan Nazarca Örgü Modelleri YouTube kanalına eğer ücretsiz olarak abone olduysanız hemen modelimize başlayalım. Yeşil ipimi aldım arkadaşlar. Aslında çok güzel bir petrol yeşili ama e, videoda mavi gibi çıkıyor. Şöyle ipimi sabitleyerek başlamak istiyorum. Sayı kuralınız yok arkadaşlar. Siz yapacağınız ürüne göre kendi zincir sayınızı ayarlayabilirsiniz. Ben size gösterme amaçlı ufak bir zincir üzerinden göstereceğim. Şöyle zincirlerimizi çektik. Hemen şu ilkine batmıyoruz. İlk zincirin zaten ilmeği burada. Hemen ikinci zincire batarak şöyle batıyorum. Buradan ilmeğimi alıyorum. Tunus işi temel sırayı yapacağız ilk önce. Her zaman olduğu gibi her bir zincirin içerisine batarak birer tane ilmek çıkartıyoruz ve ilmeklerimizi tığımızda, şişimizde topluyoruz. üç sırada bir ben renk değiştireceğim. Siz dilediğiniz kadar sıra, dilediğiniz renkle örebilirsiniz. Dilerseniz tek renk de yapabilirsiniz. Ama böyle arta kalan ipleri değerlendirmek bu tarz modellerde çok daha verimli oluyor diye düşünüyorum. Topladıktan sonra geriye doğru sıranın başına geleceğiz. Şöyle bakın. İlmeğimi alıyorum. İkisini birlikte çıkartıyorum. Aldım. İki tane çıkartıyorum.
Gayet rahat bir şekilde çok fazla sıkmayın elinizi. Geriye dönerken bu sefer e, kasma yapar ve örgünüz toplanır. Bunun olmaması için de elinizi olabildiğince rahat bırakmaya çalışın. Sıra başına kadar gelerek temel sıramızı yaptık. Şimdi ikinci sırada modelimizi koyacağız. Bu benim kenar ilmeğim zaten. Bakın önümde görmüş olduğum bu bir ve ikincinin şu ara boşluğuna, arasında boşluk var ya, şu aralardaki boşluklara batacağız. Şöyle ara boşluğuna batıyorum. Buradan ilmeğimi aldım. Bir sonraki araya batıyorum. Bakın. Aralara batıyoruz, boşluklara. Şöyle. Boşluklara batarak yine ilmeklerimizi topluyoruz arkadaşlar. Sıra sonunda bir püf noktamız var. Çünkü bakın ilk kenar ilmeğimle birinci ilmeğimin ara boşluğuna battım. Sıra sonunda farklı bir şey yapacağız. İkinci sırada daha farklı olacak. Tek püf noktası bu zaten. Eliniz e, bir zaman sonra alışıyor. Birkaç sırada sayarak gidebilirsiniz. Karışıklık olmasın diye ilmek sayınız değişmesin. Şuraya da bakın sonuna geldim. Battım. Şu son iki tane ilmeğimizi birlikte almıştık. Bu son iki ilmeğin arasına batmıyorum. Direkt şöyle sonuncuyu aldım. Buraya ilk araya battığım için buradaki son iki tane ilmeğin ara boşluğuna batmıyorum arkadaşlar. Püf noktamız bu. Şimdi ikinci sırada ipim karışmış, pardon. Geri dönüşte hiçbir e, işlemimiz yok. Normal az önce yaptığımız gibi geri dönüşümü sağlıyoruz. Aynı zamanda bu model çift taraflı da kullanılabiliyor. Hiç astar istemeyen çok güzel bir bebek battaniyesi olabilir. Astara hiç gerek yok. Bazı modeller mecburen astar istiyor biliyorsunuz ki. Bu benim ikinci sıram oldu.
Temel sıramızla birlikte. Şimdi modelin ikinci sırası olacak. Ama örgümüzün üçüncü sırasındayız. Ne yapmıştık? İlk şu araya batmıştık bakın. Şimdi ilk sırada bu araya battığımız için ikinci sırada bir sonraki sıramızda bu araya batmayacağız. Bir sonraki aradan başlayacağız. Bir sonraki araya batıyorum. Sıra sonuna kadar tüm aralıklara batarak yine ilmeklerimi topluyorum. Dediğim gibi şaşırırsanız eğer ilmeklerinizi sayarak gidin birkaç sıra. Daha net anlayacaksınızdır. İlk yaptığımda ben de çok şaşırmıştım. Fazla battım. Hem ilk araya hem son araya battığınız zaman verev bir şekil alıyor. Çünkü artma yapıyor sürekli. Bu şekilde sıra sonuna kadar geldim. Bakın bu son iki tanenin şöyle arasına da batıyoruz bu kez. Çünkü ilk araya batmadık. Araya battıktan sonra şu son ilmeğimizi de ikili olarak alıyoruz. Tekrardan geriye dönüş sağlıyorum. Zaten iki sırada değiştiği için modelin tek püf noktası bu aslında. İlk sırada ilk araya batıyorsanız son araya batmıyorsunuz. İlk araya batmıyorsanız son araya batıyorsunuz. Bu şekilde geriye dönüyoruz. Şimdi ben renk değiştireceğim için son iki taneyi bırakıyorum. Diğer rengimize geçelim. Diğer rengimle şöyle düğüm atayım açılmasın. Diğer rengimle kapattım. Ne yapmıştık? İlk sırada ilk araya batmıştık. İkinci sırada ikinci araya batmıştık. Şimdi tekrardan ilk araya batarak başlayacağız. İlk araya battım. Yine sıra sonuna kadar aralara batarak devam ediyorum. Şimdi ilk arada tekrardan battığımız için son iki tane ilmeğin arasına batmayacağız.
Son iki taneye bakın, ikisinin arasına batmıyorum. Direkt son ilmeğimi atlayıp şöyle ikisini birlikte aldım. Geri dönüş yine aynı şekilde devam ediyor. Şimdi de ilk araya değil ikinci araya batıyoruz. Ama son iki ilmeğin arasına batacağız sıra sonunda. Genelde böyle modellerde zıt renkler kullanmayı seviyorum. İşte yeşil, turuncu gibi. Mor pembe olabilir. Sarı yeşil de olabilir. İlk araya batmadık burada. O yüzden bu son ikisinin arasına batıyorum. Ondan sonra kenar ilmeğimi aldım. Geri dönüşümüz yine aynı şekilde devam ediyor. Ben birkaç sıra daha yapıp size son halini göstermek istiyorum. Biraz daha büyüttüm örgümü. Gördüğünüz gibi üç sırada bir çok güzel durdu bence. Şöyle arka kısmını da göstermek istiyorum. Arka kısmı da çok farklı, çok daha güzel bir model oldu. İki taraflı da kullanılabilir bence. Böyle kabartmalı oluyor. Çok severek kullandığım bir model. Ee, özellikle e, berede çok güzel duruyor. Tabii e, kullanacağınız alanlar size kalmış arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğeni ve yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Yapacak tüm arkadaşlara kolay gelsin. İnşallah bir sonraki videomuzda tekrardan görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.